Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali en Nas süresi yüz on dört en Nas, Nas, insanlar demektir. Medine'de inmiştir, altı altı ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine. İkinci. İnsanların Melikine, mutlak sahip ve hakimine. Üçüncü. İnsanların ilahına. Dördüncü. O sinsi vesvesenin şerrinden. Beşinci. O ki insanların göğüslerine kötü düşünceler fısıldar. Altıncı. Gerek cinlerden, gerek insanlardan olan bütün vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Amin. Tekrardan. yüz on dört en Nas. Nas, insanlar demektir. Medine'de inmiştir, altı altı ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine. İkinci. İnsanların Melikine, mutlak sahip ve hakimine. Üçüncü. İnsanların ilahına. Dördüncü. O sinsi vesvesenin şerrinden. Beşinci. O ki insanların göğüslerine kötü düşünceler fısıldar. Altıncı. Gerek cinlerden, gerek insanlardan olan bütün vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.